Kolay gelsin.
Buyurun amirim, hoş geldiniz.
Bu dövmeyi yaptıran birini arıyoruz. Bilgin var mı?
Vallahi bayağı iyi işçilik de amirim. Bilemedim ya.
Sen yapmadın yani, öyle mi?
Yok amirim, bu bayağı büyük dövme. Ben bunu yapsam hatırlarım.
Peki bunun aynısını yapabileceğini düşündüğün birisi var mı?
Yani bu civarda bir dövmeci ben varım. Ama Beyoğlu'nda çok dövmeci var. İsterseniz bir oraya bakın.
Anlaşıldı. Bakarız.
Yani yardımcı olamadım, kusura bakmayın.
Kolay gelsin.
Yalnız memurun gösterdiği dövme acayip havalıydı yani. O çok güzelmiş. Ondan yapsak bana.
Kardeşim sen beni 2 dakika bekle. Ben geliyorum, tamam.
Tamam.
Oğlum neredesin lan? Polis her yerde seni arıyor. Kaç, kaç. Bir an önce git. Hadi. Yalnız kardeşim o aletlere dokunmasak ha?
Attım lan şimdi seni. Kimle konuştun söyle oğlum.
Kardeşim ne oluyor ya?
Kimle konuştun söyle.
Ya ne yapıyorsun ya?
Kimdi konuştuğun adam? Kimdi konuş, vallahi suratına çizerim ha.
Tamam tamam söyleyeceğim, tamam. Tamam.
Abi. Abi şöyle bir abi ya. Abi. Abi almaz mısın? Abi ben taksidi ödemedim ben ya. Abi o benim iş telefonum ya. Vallahi numaralarım açar abi. Abi yapma ya. Ya. Ya abi. Abi ya. Abi beni bırakma burada. Abi. Abi. Abi geçme abi. Ya. Ya kurtar beni. Ya abi gel ya.
Alo Hulusi Baba.
Osman, benim Onur. Babamın telefonu bende.
Adamları buldum.
Ne?
Ya Memo ile ablama saldıran şerefsizlerin yerini buldum. Şimdi gidiyorum ben.
Neredeler? Adresi ver Osman. Neresi? Tamam. Tamam, biliyorum orayı. Hemen geliyorum. Burası mı? Bunlar mı?
Aynen. Gücünüz kadınla çocuğa mı yetiyor lan?
Derdiniz ne birader?
Kalk lan, kalk, kalk.
Yürü yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Yürü.
İyi misin?
Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Rahatladım vallahi.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Nasıl oldunuz? Sıkıntı yok inşallah.
Sana bir şey olacak diye aklım çıktı oğlum. Allah'ım çok şükür bağışladı seni bize. Güzel oğlum benim. Oh. Beni kurtaracaksın diye canını tehlikeye attın Memo. Bir daha sakın. Sakın Memo, sakın. Sen benim küçücük kuzumsun daha. Benim seni korumam gerekir.
Ama anne hiç olur mu öyle şey? Sen benim canımsın. Ne yapacağım orada süs gibi bekleyecek miyim?
<laughs> Aman Allah'ım ya, dayısı kılıklı. Seni yerim, yerim seni. Canım oğlum benim. Canım oğlum. Herkes burada biliyor musun? Hatta Dilek Hanım da burada.
Bana ne ya, istemiyorum ben onu.
Öyle deme Memo. Bak kaç saattir burada korkuyla uyanmanı bekliyor. Ne kadar korktu, ne kadar üzüldü. Ona kötü davranma mi Memo? Onun ne hissettiğini ben anlarım. Seni çok seviyor.
O kadın bizi ayırmaya çalıştı. Ben onun yüzünden seni göremiyorum. Ya bilmiyor mu ne kadar çok üzüldüğümü? Bu nasıl sevmek?
O da yaralı yavrum. Onun da kalbi kırık. Yaşadıklarını unutması zaman alacak Memo. Bu senin sevdiği gerçeğini değiştirmiyor. Sen güçlüsün, onu anlamaya çalış, tamam mı? Hadi bakalım. Ben yine geleceğim, hemen geleceğim. Biraz dinlenmeye çalış. Gel bak, başını acıtma. Oh, benim süt kuzum bu, süt kuzum.
Memo, yanına oturabilir miyim?
Ona kötü davranma iyi mi oğlum? Onun ne hissettiğini bir ben anlarım.
Olur.
Ablam.
Sağ ol ablam, sağ ol.
İyi misin?
İyiyim ben Osman, ben iyiyim.
Neyse ki iyileştin. Hepimiz öyle çok korktuk ki.
İyileşeceğim tabii. Benim canım öyle kolay kolay yanmaz.
Karnın aç mı? Ne istersin?
Yok sağ ol, bir şey istemem.
Peki. Ben gideyim o zaman.
Aslında susadım, su verir misin?
Tabii veririm.
Melek Hanım, birkaç şüpheli yakaladık. Teşhis etmek için emniyete gitmemiz gerekiyor.
Hadi ablam. Gidelim de teşhis edelim şunları hadi.
Yani hiçbir şey hatırlamıyor musun kardeşim o adam hakkında? Sanki böyle bir dövmesi vardı. Böyle birkaç tane yıldız vardı böyle. Hemen bir bakayım. Belki bir şeyler buluruz. Bu mu? Yok değil.
Hepsine dikkatle bakın.
Hadi ablam söyle hangisi bunlardan?
Ya, şu kişi galiba ama yani o kadar her şey bir anda olup bitti ki ben şimdi yani tam emin olamıyorum.
Bu şüpheliler siz saldırıya uğradığınız saatlerde başka yerlerde olduklarını iddia ediyorlar. Siz kesin teşhis koymadan onları zorlayamayız.
Bilemedim şimdi ben Osman ya.
Hadi ablam gözünü seveyim biraz daha dikkatli bak be hadi.
Ama yani yok yani ben bir şey diyemeyeceğim şimdi. Bir de yanlış söylemeyeyim hani. Kimsenin vebalini emin olamadım.
Tamam. Tamam ne yapalım yani. Bulacağız, bulacağız bir şekilde. Değil mi? Bulacağız.
Peki bu? O da değil. Bu? Bu. Aa, aynısı bu işte. Tamam hemen bakıyorum bir dakika.
Vay dayısı ne haber?
İyi dayı sen?
İyi.
İyisin değil mi annem? Ağrın falan yok.
Ya sabah bir başım ağrıyordu da şimdi bir şeyim yok. Senin çenen acıyor mu?
Ha, yok annem hiç acımıyor.
Buldum buldum.
Ne buldun lan?
Size saldıran adamın dövmesini yapan adamı buldum.
Var bakayım.
Adresi burada.
Aferin lan.
Osman hemen polise veriyorsun onu.
Ha tamam vereceğim polise ben.